Ya Mehdi fark edilemeyecek birisi değil. Ama insanlar tabii emin olmak isterler. Yani kesin kanaat getirmek isterler. Yani yoksa çok aşikar anlaşılacaklar ama başlangıcında hakikaten belli olmaz. Said Nursi diyor, kendisi dahi kendisini bilmez diyor. Yakın talebeleri imanın nuruyla tanırlar onu diyor.
Evet.
İnşallah.
Mehdi, yani o öyle bir durum var. Ama yani zamanı gelince de artık en kör göz bile görecek inşallah.
İnşallah hocam.
Yani manevi körlük içerisinde olan.
İnşallah.
Evet.
Gerçek körler, onları ben tebrik ediyorum. Onlar cennetin aslanları inşallah.
İnşallah hocam. Evet.
Çok çok makbuldür körlük.
Evet.
Yani körken ama olarak namaz kılmak, ama olarak ibadet etmek çok mükemmel bir şeydir.
Evet.
Evet. Maşallah.
İnşallah. E yani herhangi bir sakatlık vücuttaki ibadetin değerini kat kat artırır. Mesela ayağı tutmuyor, kat kat artırır.
Evet.
İnşallah.
Kolu tutmuyor, kat kat artırır.
Evet.
Tabii yani sağlam insanlar çok farklı. Mesela çirkin insan e, güzele göre çok daha fazla sevap kazanır.
Evet. İnşallah.
Çünkü onun imtihanı daha zordur.
Evet.
Çok değerlidir. O yüzden o nimetin değerini bilecekler. on misli, yüz misli daha çok sevap alırlar.
Bu da hocam Allah'ın adaletinden tabii ki kaynaklanıyor.
İnşallah. Tabii ki, tabii ki.
İnşallah.
İnşallah.